Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. İşten çıktık yine. Koyunlarımızı çıkardık. Yayılıma doğru gidiyoruz. Bugün de bir koyun videosu çekelim dedik. Birlikte koyun yayalım. Şöyle havada güzel arkadaşlar. Sabahtan soğuktu ama öğleden sonra sıcaklaştı. Güneş falan açtı. Yine bizim börülce tarlamız vardı. Börülce tarlamıza doğru gidiyoruz. Koyunları orada otlatalım dedik. Şöyle arkamızda sakız sürümüz de geliyor. Koyunların cinsi ne abi diye soranlar oluyor. Sakız ırkı koyun besliyoruz arkadaşlar. Ya tam sakız değil aslında. Sakız kırmızı melezlemesi diyebilirim. Çünkü Ege bölgesinin sakızı, dediğim gibi iki türlü sakız var. Bu bizim buranın Balıkesir sakızı. İnce kuyruklular Ege bölgesi oluyor. Böyle bizim dalaşlı koyunlar Balıkesir sakızı oluyor. Bugün Salo'la yeni aldığımız koyunlarla gelen köpek de benimle bir koyuna geliyor. Salo'da en arkada, sürünün en arkasında. Şöyle görebiliyorsanız. Arkadaşlar 12.000 aboneye doğru çıktık, gidiyoruz. Destekleyen herkesten Allah razı olsun. Kanalımız büyüyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu da bizim en şey koyunumuz. İnsancıl koyunumuz. Şu arkadaki. Bakalım size şöyle bir manzara göstereyim. Gel. Hemen çimen açtı arkadaşlar. Şöyle 2-3 gün yağmur yağdı. Çimenler parıldadı etrafta. Yaylım çıktı, bahar havası gidiyor. Eğer böyle olursa senemiz çok sütlü geçer, Allah nasip ederse bakalım. <laughs> En insancıl koyunumuz şu. Sürekli benim yanımda. Evet, börülcemize gelmiş bulunmaktayız. Şu tepeyi açtıktan sonra bizim yaylım yerimiz artık.
Bak yemiş diye zorlayacak hepsi. Gel. Gel. Gel kızım. Kızım. Salo'yu da göstereyim arkadaşlar. <laughs> Salo da sürünün sonunda. Bu bizim yanaşma köpeğimiz. Arkadaşlar gebeliği belli eden koyunlar arasında var, memelediler. Çoğunlukla koyunlarımız ikiz, Allah nasip ederse. Zaten koyunları doğurduktan sonra hemen videosunu çekeceğim. Kuzuların falan. Onları da görürsünüz. Şu koyun falan hep ikiz koyun. Yine kayneşin içine girdiler. Burada da yaylım çıkmış. Dediğim gibi çimen hemen çıktı her yerde. Ama bunlar durmaz bu kayneşin içinde. Şimdi yemişli zorlayacaklar. Ortalık bir delirecek şimdi. Hemen şu yan tarla yemiş ağacıkları var arkadaşlar. Hemen o yemişliğe zorlayacaklar zaten. Şöyle önlerinde duralım. Bu dikenleri de gördüğümde öyle vuruyorum arkadaşlar. Çıkmasın. Nasıl koşturuyorlar yemişliğe. Zıpır gübür zıpır gübür. Oo! Yemiş yaprağını seviyorlar. Yemiş yaprağına koşturuyor arkadaşlar. Şöyle dağıldılar. Şöyle şu manzara güzel oluyor. Dağıldıkları zaman. Şu koyun falan, emir koyun falan hep ikiz, Allah nasip ederse.
Şöyle bir iki tane yemiş yaprağına vuralım da yemiş yaprağı düşürelim. Şöyle bir ağını alsın koyunlar. Koşturup duruyor arkadaşlar. Yemiş yaprağı yedikten sonra da böyle kıpkırmızı işiyor koyun. Hepsi acaba bir iki tane yemiş bulabilir miyim? Onun derdindeler. Ama arkadaşlar buranın yemişi toplandı. Koyunları ondan koyuyoruz buraya. Yemiş bitti artık. Bu yapraklar bize kaldı. Şu koyunumuz falan ikiz. Maşallah. Regrasımıza da yarın otumuzu açacağız. İnşallah bakalım. Diken çıkmıştı arkadaşlar regras otumuzda. Dikene de bir çare bulacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra bir de gübre atarız regrasa. Ondan sonra bir sıkıntı yok. Allah nasip ederse bakalım. Güp hemen bir kere de attı. <laughs> Ya! Ya! Arkadaşlar ortalık da böyle yeşerince gerçekten izlemesi ve seyretmesi çok güzel oluyordur. Yani ben bile şu an direkt videodan bakıyorum, yani kameradan bakıyorum koyunlara. Videodan da izletmesi daha bir ayrı zevkli oluyor.
Salo. Meşhur koyuncu Salo. Arkadaşlar Salo'nun hikayesi de var. Salo'yu çayın kenarına gelmiş. Orada sahiplendik. Hiç koyuna gidip gitmediğini de bilmiyorduk. Yani koyunla ilgili herhalde dedik böyle çay köpeği dışarıda yatıyor, sokak köpeği. Salo ilk gün bizde koyunlara geldi. Koyunların arasından hiç çıkmadı. Biz dedik koyunlara saldırır mı acaba gibi düşünürken bizi gerçekten çok şaşırttı. Ondan sonra ikinci gün de aynı şekilde koyunları çıkardık. Salo koyunların arkasından geldi. Dedik herhalde bize geliyor, yani insana geliyor. Koyuna değil de insana geliyor. Zaman geçti, baktık gördük Salo koyunların arasında yatıyor. Koyunların arasından çıkmıyor hatta. Salo'yu sahiplendik. Yani iş çıkarmıyoruz biz kendi yanımızdan. Ona da bakıyoruz. O da bizle beraber yaşlanıyor. Bir 2 sene 3 sene oldu geleli yanımıza. Kaç. Kaç. Bugün arkadaşlar okuldan da erken çıktım. Çıktım geldim. Koyunları çıkarttık işte şimdi. Yaymaya başladık. Allah'ın izniyle. Sabah akşamüstü saat 8.30-9'a kadar koyunlarımızı yayacağız. Ondan sonra gideceğiz. Ahırımıza kapatacağız. Akşamları çiğ oluyor diye 8 kasa slash bir de 2 kovada arpa döküyorduk arkadaşlar üstüne. Buradan koyunları kapattıktan sonra bir de silaj yiyorlardı arpayla beraber. Akşam da koyunları çıkarmıyorduk. Gece yarısı yani saat 2-3 gibi normalde çıkıyorlardı. Ama silaj ve arpa verdiğimiz için gece de koyunları çıkarmıyorduk. Artık ta sabah saat 8'de falan çıkıyordu koyunlar. Çiğ kalktıktan sonra daha çok çiğ, kıra, don. Bunları çok göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kıra kuzuyu bile düşürtüyor yani. Kıraya dikkat edelim. Koyunlarımızı çıkarmayalım. Yazdan bütün stoklarımızı döşeyelim. Yiyigimizi alalım yani arkadaşlar. Koyunlar da şimdi artık yavaş yavaş ahını almaya başladı. Bir 10-15 dakika geçtikten sonra bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum, bakalım. Şimdi habire bir sağa bir sola, bir sağa bir sola koşturuyorlar. Dediğim gibi hava da güzel. Yine koyundayız. Kapatalım koyunlarımızı, yayalım. Şimdi zeytin zamanı olduğu için koyunlar arkadaşlar hem zeytinlere koşturuyor hem mandaline koşturuyor. Tabii mandalin zamanı bir de bak nasıl gidiyor hemen zeytinliğe doğru. Çevirmemiz lazım.
Onca otun içinde gidip zeytinliğe mi gireceksin? Koyun. Geç. Evet arkadaşlar, koyunlarımızı bu şekilde akşam saat şimdi saat 5'te çıkardım. 8'e kadar yayacağım. Ondan sonra kapatacağım. Ondan sonra artık kendi evimize gideriz. Yemeğimizi yeriz. Sabaha karşı saat 8'de de babam çıkarıyor. Çok da rüzgar olduğu için fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı da unutmayın diyerekten videonun sonuna geldik. Tekrardan bir dahaki videoda görüşmek üzere.